Şimdi sizin biriniz gece namazı kılarsa sesli okusun. Fe innel melâke tusalli bi salati. Namaz, melekler ona uyar, namaz kılarlar. Ve tesmi'u li kıraati, kıraatını dinlerler. Yani sen okumanı. İnşallah da yanlış okumazsın. <laughs> Melekler yanlışını da anlarlar tabii ki. Yani inşallah da doğru okusun. Biraz da talim tecvid. Böyle çok bilmediğin yerlere de okuma yani. Biraz ağzını düzelttiğin yerleri oku. Çünkü bu namazda kıraat yapıyorsun yani bu şey. Ben anamdan böyle öğrendim. Olmaz. Yani ben çok ezberim var ama karışık kuruşuk olmaz. Bir talim tecvid usulü, bir hoca efendi e, dinlet. E yani bundan namaz olur denirse onu oku yani. O, o onayı almadığını da namazda falan okuma. Yani kurtaracak kadar da Hafızı Kurra gibi okuyacaksın demiyoruz. Kurtaracak kadar bir talim tecvid al. Mutlaka. Melekler dinlerler. Ve inne müminil cinnillezine yekunune fil heva. Havada bulunan mümin cinler var. Hadis-i şerif okuyorum. Müsned-i Bezzar'dan. Havada mesela, havada, ortalıkta, bahçede işte. Mümin cinler havada. Ve ciranehu ma'hu, bir de onunla beraber komşusu olanlar var. Fi meskeni, evinde. Hadislerde bunlara ummarutler deniyor. Evi mamur edenler. Siz kaç kişisiniz evde? Biz beş nüfusuz. Sen öyle zannet. Bayağı bir nüfus var evde. İğne atsan yere düşmüyor da <laughs> sen kimse yok diye şalvarı malvarı çıkarıp dümdüz geziyorsun yani. Bayağı bir gören var yani. Zaten halaya girerken bile Bismillahirrahmanirrahim la ilahe illahu dersen cinler göremiyor. Yoksa görüyorlar böyle dalga geçiyorlar seninle. Birbirine gülüyorlar. Ha ha şuna bak, şurasına bak. Rezilliğe bak. Onun için dua kitabı çok önemli. Bu son iki cildi bitiriyorum. Bütün bunları öyle halaya girerken şu okunur demiştim, geçmiştim. Şimdi niye bu okunur? Okunmazsa ne olur? Öyle deştim ki şu andaki bir cilt dua kitabı şu anda dört cilt oluyor. O kadar ilim doldurdum yani. Bitirdim, bitiriyorum. Birinci cildi bitirdim, ikinciyi bitiriyorum şimdi. İnşallah. Ama tabii dört cilt yayıldı içine. Çünkü ilave ilim, ilim, ilim. Şimdi hadisi yaz geç. Olmuyor. Fıkıhını koyacağız, ilmini koyacağız. Onun için cinler dolu. Mümin cinler havada duruyor. Yani havada duranları var. Bir de evde komşuları var. Bizim ke- yani kendi evimizde herkesin kendi sakinleri var. İşte senin evde attığın kemikle beslenen var, şundan yiyen var, bundan geçinen var. Herkes rızkının peşinde. Yusallûne bi salati. Onlar da namaza uyuyor. Sade melekler değil. Çünkü öbür hadiste de diyor. Fe innel melâkete ve ummâra. Ali Haydar Efendi babamız bu hadisi Fatiha'nın Elif Lam Mim'in kenarına yazmış.
Yani hadisin kendi el yazısı da var bizde. Melekler ve evde bulunan diğer canlılar, yani cinleri söylüyor. Ummar deniyor, amir. Yani orayı mamur ediyor yani. Bulunduğun zaman bir yeri, sen şimdi bu evde kimse yoksa ev ne oluyor? Kokuyor, ediyor ve bakımsız kalıyor, harap oluyor. Orayı mamur ediyorsun. Sen bir eve açtığın zaman ne oluyor? Bir on gün bir yere gidiyorsun, geliyorsun. Camları aç, şunu aç, bunu aç. Bir hava alımı, ev boş kalmış. Onun için evi mamur eden, yani ya sen insan olarak ev, bir yeri mamur edersin, ya melekler orayı mamur ediyor ya da cinler var orada. Bizim bildiğimiz mahlukat şu anda bunlar. Geri kalan kedi köpek de koyduysan onu bilmem. Kedi müsaitti. Kediye izin var, köpeğe izin yok. İçeriye koyma. Ondan sonra o cinler de onun namazına uyuyorlar. Ve istemûne kıraate, onun kıraatını dinliyorlar. Onlar da onu okumasını diyor. Şimdi bu gece Yasin okudun. Tebarek Hoca sen de öyle bir sohbet yapıyorsun ki zaten Yasin okumaya vakit kalmadı diyorsunuz. Devam edeceğiz yani, kısaltıyoruz. Kıraatını dinlerler. Ve innehu leyatrudu bi cehri kıraati. Şimdi niye sesli okusun diyor. Şimdi sessiz hep namazı sessiz kılarız da. İmam değilsek. Niye sesli? Ben tek başına kılıyorum. Sen tek başına kılarken sesli oku diyor zaten. Bunu yaparsan diyor, o kıraatı cehri yapınca, sesle okuyunca andari kendi evinden ve anid durilleti ve anid durilleti alo, bir de etraftaki evler var. Şimdi sağ komşu var, sol komşu var. <laughs> Allah. Bizim sağda bir komşu var, aman ya Rabbel alem. Ev işte. Ondan sonra neyse onu ne okusan zor yani de. Efendim kendi evindeki diyor, bir de diyor etrafındaki diyor evlerden diyor füssakal cin, fasık cinleri. Bak mümin cinler seninle namaza duruyor. Fasık cinleri sesli okunca kovuyor diyor. Ve meradete şeyatın, bir de azgın şeytanlar var ya, e, Ramazan'da bağlanan merede. Merit müfredinde merit der Kur'an. Şeytanın merit. Merit inatçı, ifrit. İnatçı azgın şeytanlarla fasık cinlerin fasıklarını, pislerini, yani insanlara musallat olanlarını, kötülük yapma niyetli olanlarını sesli okuyunca kovuyor diyor. Şimdi teheccüde kalktın, işte okuyorsun, işte inna atayna okuyorsun, işte kulüvallah ne okuyorsan biraz sesli okuyorsun. Ama tabii insanları uyandırmayacak kadar. Ama ev boş, müsait, biraz daha sesini yükseltebilirsin. En azından kendi duyacağın kadar. Yani tabii insanlar uyuduğu odada kılma. Kılmazsan daha iyi. Yani odan varsa boş odada kıl ki insanlara da eziyet etmeyelim. Sesli okunca diyor hem kendi evinden hem etraftaki evlerden. Yani bir teheccüd kılanın bir apartmana faydası var ya. Fasık cinleri ve azgın şeytanları tard eder diyor. Allah. Ve innel beytele yukre'u fil Kur'an, içinde gece teheccüd namazında Kur'an okunuyorsa bir evin diyor. Aleyh haymetun min nur. Üzerine nurdan Allah bir çadır gönderiyor diyor.
Hiç ben bu hadisi ilk görüyorum. Nurdan bir çadır geliyor. Çadır deyince sizin Kızılay çadırı değil yani. Mübarek adam. Manevi bir çadır. Nurdan. Parayla pulu alamazsın. Dünyada da öyle bir şey yok. Hiçbir uzay üstünde. Nurdan bir çadır indirir. Yaktedi be ehlü's sema. Niye o çadırı indiriyor biliyor musun? Şimdi İstanbul'da bir, bir kadar yüz binlerce ev var. O çadırı gökteki meleklere bu evde Kur'an okunuyor diye göstermek için indiriyor. Gök ehli diyor onlara uyar. Kema yaktedüne bil kevkebi dürri fi lücecil bihar ve fil arzıl kafır. Sen diyor boş araziye, sahraya, çöle çıksa şu anda bir insan yıldızlar yere inmiş gibi gözükür ha. Hiç ışıksız bir yere ben böyle yollarda kaldım durdum. Kayseri'ye mi ne gidiyorduk bir gece çektik kenara ama hiç ışık yok. Hiç. Arabanın ışığını kapatınca bir ışık yok dünyada. Ya bir baktım lan bu gökte ne kadar yıldız varmış da bizim haberimiz yok. Görülmüyor. O kadar gördü. Öyle, öyle bir geceydi. Demek ki şeyde uygun. Çünkü yıld- mehtaplı gecede çok yıldızlar da gözükmüyor. Demek öyle bir geceye denk geldik. Karanlık idi. Nasıl? Şimdi Mevla diyor, içinde Kur'an okunan evin üzerine nurdan çadırız kuşattırır ki diyor. İnsanlar diyor, denizin dalgalarına kalsalar, gemide, gemiler fırtınada neye bakarak yol buluyorlar? Yıldızlara. Veyahut boş arazide ortada kaldı. Biz şimdi bilmiyoruz ki. İstanbul çocuğu olduğumuz için bu yıldız ne? Bu kutup yıldızı mı? Öbürü ne var işte bir yedili var, bir bilmem. Büyük ayı, küçük ayı bir şeyler var. Rahmetli kaptan abi, gemi kaptanı olduğu için uluslararası, o çok bilirdi. Riva'da kaldık bir ara efendiyle, tefsir yazıyorduk. Gece orada da karanlık. Mübarek kaptan abi desen Fatih'in yollarından iyi tarif ediyor ya. Bütün yıldızları anlattı şu şu bu bu. Şimdi yolun ne? Çünkü ayette diyor ve bin necmihum yehtedûn. Onlar yollarını yıldızla buluyorlar. Çünkü eskiden bu şimdiki gibi şey yok. Sen cep telefonu bilmem ne. Güney temiz, kuzey temiz. Öyle yok. Yıldızla yol buluyor. Nasıl ki dünya ehli dalgalı denizlerde ve bu e, sahralarda, çöllerde yıldıza bakarak gideceği yerin yolunu, istikametine tabi oluyorlarsa gökteki melekler de nereye dua edecekler, feyiz yağdıracaklar, rahmet indirecekler. O nurdan çadır varsa evin üstünde o yıldız gibi. Onlara da burası nurdan gözüküyor. Dünya karanlık. Nerede Kur'an okunuyor? Orası aydınlık. Hemen o eve uyuyorlar. Ne demek uyuyorlar? İstikamet ve yön tespiti yapıyorlar. Nereye feyiz yağdıracağız? Oraya. Çünkü üzerinde nurdan çadır var.
Feyza mâte sahibul Kur'an. Her gece teheccüde kalkıp veya mübarek gecelerde her gece olmuşsa hasta olur, şu olur, Mevla görüyor. Sağlığında yaptığını hastayken de yazar. O ayrı dava. Ama Kur'an sahibi ne demek? Her gece Kur'an'dan bir virdi var. Bir okudukları ayetler var. Teheccüde. O öldüğü zaman daha evde yoksa okuyan rufi'at tilkel gaymetu çadır kaldırılır. E, hanım kaldı, kız kaldı, oğlan kaldı ama çadır kalktı. Feyanzurul melâke mine sema. Melekler gökten bakarlar. O nuru arıyorlar. Şimdi nasıl sen yıldızı hep görüyordun da kayboldu. Bu gece niye yok ya? Felâ yaravne zâliken nur. O nuru göremezler. Bunlara ne oldu derler. Feten'âul melâke min semâ ile semâ. Birinci kattan itibaren ikinci kata başımız sağ olsun. Kur'an sahibi, nur sahibi teheccüd namazına devam eden o zat vefat etti. Çünkü nur kalktı. İkinci kat, üçüncü kat meleklere derler ki başımız sağ olsun. Üçü, iki, üçüncü, dördüncüye böyle arşı taşıyan meleklere kadar. Sidretül Münteha'ya kadar. Bütün melekler birbirine başımız sağ olsun. Allah musibetimize ecrimizi versin. Çok üzülürler. Çok üzülürler. Kur'an sahibinin nuru kalktı o evden. He, he. Ne veliler öyle ölüyorlar evlerinde. O nur bir daha kalır mı yani?